Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir bölümüne bölüme hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuz şey Truck Simulator, Traktör Simülatörü, Mes Gold Simulator gibi bir oyun. Space to Downloading güzel oyuna benziyor lan. Cidden bakınca güzel oyun. Yani şu, her acayip güzel. İndirmen gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu seriye devam ederim ben böyle bu. Hayır, bilgisayarda. Arkadaşlar ben bu oyuna devam ederim yalnız. Süper oyunmuş. Ve kamyonetten iğrenç iğrenç. Allah bismillah kamerayı da. Ha çarptım. Ee, Allah'ım ya çarptım. Dur, yeni bir gemi, yeni bir şey traktör istiyorum. Bu da kötü, bu da kötü. Ha, bu güzel bir traktör. Hem de hızlı. Hem de drift çekiyor. Oynası da oyunlar mı çekeceksin? Tövbe ne... Bium. Aslında ben oyun tanıtımı diye... Güzel. Arkadaşlar ben aslında oyun tanıtımı diye çekecektim. Ama oyunu sevdim yalnız şu anda. Bölümünü... Ne oldu? Ben kapayamam. Wow! Drift'e gel yalnız. Acayip iyi drift çektim traktör. Wow! Wow! Drift'e coş. Ya driftçiyim la ben. Ee, karanlıklığın peşinde. Şu anda bilmiyorum. O oyunun ismi... Ee, benim videoma baksana, oyunası nokta com. Videoma baksana, orada oradaki oyunu oyna, süper. Abi benim YouTube kanalıma bak, oradaki isim, oradaki ikinci bölümümde çok güzel bir oyun var. O oyunu o oyunu oyna. Güzel bir oyundur. Tamam. En çok tavsiye ettiğim oyun. Abi bak ya, bir şey olmaz. Ya çek ya, ne olacak?
Çekersin sonra. Wow. Evet. Evet o oyun. Wow, drift'e gel, drift'e. Uf, drift, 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 drift. Yalnız güzel oyunla, ben bunu saatlerce oynarım. Ama traktörü mahvettik yalnız. Ayıp. Oyun mu? Ya gösterir oyun sana. Oyun anlatıyor. Ya oyun anlatıyor. Oyuna girince sana gösteriyor. İngil Okuyabilir misin İngilizce? Bana da doluyor. Zor doluyor da güzel oyun. Savaş oyunu. Bak V A S D ile oynanıyor. V A S D tuşlarıyla oynanıyor. V A S D. V A S D tuşları var ya. V W A S D. Oğlum şuna koysam ne olur? <laughs> Araba var ya uçtu yani. Al. Kamerayı düzeltirken traktörüm gitti. Traktörüm. Ha evet ha, bence zoru al. Abi zaten anlatır sana. Mert bence zoru alsaydın. Zoru alsaydın oyunu. Çaresizce bekliyorum. Bekliyor. Ya Ferrari'ye koyacağım yalnız. Uy, uf arabayı arabanın üstünden atladım. Wow! Uf, psikopat bir oyun. Woohoo! Çok acayip güzel lan. Ben bu videoyu on dakika yaparım vallahi. Woohoo! Sen başladın mı videoya? Uf yalnız yalnız oyun yakıyor. Oyun yakıyor oyun. Uf yalnız Mini Cooper gitti ya. Abi dur dur. Dur dur. Şuradan gir. Hadi lan giremedim, olmaz. Olmadı. Olsaydı var ya güzel olurdu aslında. G T A beş gibi. G T A beş gibi olurdu. Silahlar falan da olsaydı yalnız G T A beş olurdu tabii. G T A beşe çok benziyor.
Oğlum sana mı diyoruz? Videoda diyorum. Uf. Dur lan. Kafa kafa. Arabaya kafa. Uy. Dur şu traktöre kafa. Evet atabiliyor. Uf traktör traktör versus. Uy. Süper oyun lan. Çaresizce bekliyorum. Bekliyor. Bam. Dur dur. Durun arkadaşlar. Şu kam beyaz kamyoneti görüyor musunuz? Koyak ona. Allah bismillah ne vurdum yalnız. Y Y O Y B. Polis arabasını ezdim. Dur dur. Şuraya gir. Şuraya gir. Drive slow. Yavaş sürün diyor. Peki biz kurallara uyar mıyız? Uymayız. Abi yalnız. Yani bunu yapanın ellerine sağlık. Ya yavaş sürün diyor da uyan U- uyan kim yani? Yavaş sür diyor da uyan kim? Herkes uyuyor, ben uy- uyumuyorum. Dur şuna da koy. Uy kafa göz. Yalnız arabanın açısını bu Infinity Beat'ti. Ne demek ki? A tuşuna basarak öldür Mert. Sonradan V S'ye basabilirsin. Abi sen niye tek elle oynuyorsun ki? Yarın bize gel gösteririm. Oo. Ben şu anda iki elle oynayabiliyorum. Oh yeah be. Oha araba araba drift çekti. Ben çekmedim. Arabanın başında çaresizce bekliyorum. Bekliyorum. Ağlıyorum, şuna da koy. Dur yalnız araba yalnız yandı ya. Araba. Özür dilerim arkadaşlar, kameraya döndürdüm. Bu ne lan? Nasıl traktör? Olmaz. Ha bu güzel. Güzelmiş la bu traktör. Dur dur dur. Koy. Uy. Bu uçuş yalnız. Uy.
Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Oha oha oha. Araba, a, a, araba olmayı unutmayın diyeceğim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.